Bu bölümümüzde iki tane joystick kullanarak iki tane servo motoru nasıl hareket ettirebiliriz onu göreceğiz. Robot kol projelerinizde iki tane joystick yardımıyla robot kolunuzu hareket ettirebilirsiniz. Öncelikle devre şemamızı görelim. Devremizde servo motorlarımızı dijital pinlerden D0 ve D1 pinlerine bağlıyoruz. Servo motorlarımızın orta bacağındaki bölümü deneyap kartımızdaki 5 volt pinine bağlıyoruz. Eğer bu şekilde servo motorları bağlayıp çalışma yaparsanız servo motorlarınıza yeterince güç gitmeyeceği için motorlarınızda titremeler olabilir. Bunun önüne geçmek için servo motorlarınızın gücünü mutlaka dışarıdan vermeniz gerekiyor. Daha sonra servo motorlarımızın topraklama hattını deneyap kartımızdaki topraklama hattıyla birleştirdik ve böylece devremizi tamamlamış olduk. Joysticklerimizden gelen değeri alabilmemiz için de Y konumunu kullandık. Deneyap kartımızdaki A0 ve A1 pinlerine bu konumları bağladık. Sizler isterseniz X konumunu kullanabilirsiniz. Kodları da ona göre yazmanız gerekiyor. Joystick'imizin artı 5 volt bölümünü de deneyap kartımızdaki 3.3 voltluk bölüme bağlıyoruz. Joysticklerimizin de GND bölümünü deneyap kartımızdaki topraklama hattına veriyoruz. Bağlantılarımız bu şekilde. Şimdi kodlarımıza geçebiliriz. Öncelikle deneyap ve servo motorumuzun kütüphanesini çalışmamıza dahil ediyoruz. Servo motorlarımızı D0 ve D1 pinlerine bağlamıştık. O yüzden isimlerini bu şekilde değiştiriyoruz. Artık pin isimleri yerine bu isimleri kullanacağız. İki tane servo motorumuz olduğu için servo 1 ve servo 2 isminde iki tane servo motor oluşturuyoruz. Bu isimleri kullanarak servo motorlarımızı hareket ettireceğiz. İki tane joystick'imiz vardı. İkisinden gelen değerleri değişkene aktarmak için Y konum ve Y2 konum şeklinde değişken oluşturduk. Servo motorumuzu da istediğimiz açıda döndürmek için de iki tane daha değişken oluşturduk. Ve bunların değerine 90 dedik. Yani deneyap kartımız başladığı anda servo motorlarımız hemen 90 dereceye gelecektir. İsterseniz siz 0 konumundan başlatabilirsiniz. Setup bölümüne baktığımız zaman joystick'imizden gelen değerleri alabilmek için joystick'i bağladığımız pinlerin biçimini giriş olarak ayarlıyoruz. Daha sonra servo motorlarımızı bağladığımız pinlerin program tarafından belirlenmesi için bu şekilde kodlarımızı yazıyoruz. Son olarak da servo motorlarımızın kartımız çalıştığı zaman kaç derecede olmasını bu şekilde kodlarla programa söylüyoruz. Daha önce yukarıda 90 derece demiştik. O yüzden bu kodlar sayesinde servo motorlarımız ilk olarak 90 derece konuma gelecektir. Şimdi loop bölümüne geçiyoruz. Loop bölümünde joystick'ten gelen değerleri öncelikle değişkenlere aktarıyoruz. Daha sonra aldığımız bu değerlere göre else if yapısıyla neler yapacağımızı programa söylüyoruz. Burada bulunan kodları bir önceki videomda aslında detaylı bir şekilde anlatmıştım. O videomda sadece şu ikisi yer almaktaydı. Bu kodları kopyaladım ve daha sonra tekrar alt tarafa else if yapısıyla yapıştırdım. Dikkat ederseniz bu kodlar birbirinin aynısı. Fark olarak burada ikinci joystick'i çalıştırma kodları yazdık. Dikkat ederseniz Y konum küçüktür 1000'di. Burada Y2 konum küçüktür 1000. Servo derece büyüktür 0'dı. Burada servo derece 2 büyüktür 0 yazmışız. Birbirinin aynısı kodlar. Bir önceki videomda kodları detaylı bir şekilde anlatmıştım. O videoyu izlerseniz kodların ne anlama geldiğini daha iyi bir şekilde anlarsınız. Servo derece değişkenlerimizin ne olması istediğimizi belirtmiş olduk. Daha sonra bu değişkenlerin değerlerini servo motorlara gönderdik ve servo motorlarımız da bu derecelerde duracaktır. Son olarak da bir bekleme süresi oluşturduk. Böylelikle servo motorlarımız yavaş bir şekilde hareket edecektir. Bu bekleme süresini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Kodlarımız bu şekilde.
Şimdi kodlarımızı yüklüyoruz ve çalışmamızın nasıl olduğunu hep beraber görüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi joystick'imizdeki sadece Y konumlarını kullanarak iki tane servo motorumuzu bu şekilde hareket ettirmiş olduk. Eğer çalışmanıza bir tane daha servo motoru eklerseniz joysticklerden bir tanesinde X konumunu kullanabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.